Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda sığaçları yani kondansatörleri işleyeceğiz. Kısa bir sürede bitirmeye çalışacağız. İlk önce sığaçların amaçlarından başlayalım. Sığaçların amacı yük depolamaktır. Belli bir potansiyel fark altında yük depolayan araçlara sığaç diyoruz. Amacı yük depolamak. Peki yük nedir? Yük Q harfiyle gösterilecek. Q'nun da birimi olarak daha önceki konulardan biliyorsunuz Coulomb birimi kullanılıyor. Sığaçların yapılarına geçelim. Gençler, bir sığacın yapısı. İlk önce şekilde gördüğünüz gibi paralel levhalı bir sığacın yapısından bahsedeceğiz. Paralel levhalarımız var. A kadar alanı var. Bu sığacın levhası yüzey alanı olacak. Aralarında D kadar bir mesafe var ve arada kullandığımız maddenin mutlaka yalıtkan bir madde olması veya boşluk olması gerekiyor. Burada epsilon'dan bahsettiğimiz şey aradaki maddenin dielektrik katsayısı demektir. Dielektrik katsayısı ise maddemizin aslında yalıtkanlık katsayısı oluyor. A dediğimiz şey levhaların yüzey alanları olacak. D ise aralarındaki mesafe olacaktır. Bu levhanın sığ diye bir özelliği var. Şimdi sığayı büyük C harfiyle göstereceğiz. Sığacın bir volt gerilimde depoladığı yük miktarına sığ yani kapasite diyoruz. Bunun yerine Türkçe kelime olarak belki de kapasite kelimesini kullanabiliriz. Peki kapasiteyi nasıl hesaplayacağız? Nasıl bulacağız? Mantığımızı kullanalım. C eşittir diyelim. Aradaki levhada kullandığımız şu yalıtkan malzememiz eğer daha da yalıtkan bir şey olursa daha çok yük depolarsın. Bu yüzden çarpman lazım. Çarpı. Eğer levhamızın alanı daha da büyük olursa, büyük bir levha kullanabilirsek o zaman çocuklar daha da büyük depolama kapasitem olacak. Alanda doğru orantısı var, çarpmamız gerekiyor. D mesafesini uzatırsak, daha büyük mesafe olursa bu sefer kapasite azalacak. Çünkü levhaların etkileşimi düşeceği için sığımızı bu şekilde C eşittir epsilon çarpı A bölü D ifadesi bulabiliyoruz. Yani eğer yalıtkan bir şey kullanırsak E büyürse kapasite büyür diyeceğiz. Alanı büyütürsek o zaman da yine aynı şekilde kapasite büyümüş olacak. Bunun yerine aradaki mesafeyi büyütürsek bu sefer kapasitemiz düşecektir. Yani daha az yük depolayacağız anlamına gelecek. Buradaki ifade çok önemli. Bunu çok fazla kullanacağız. Unutmayalım, bir sığacın kapasitesi sadece sığacın sahip olduğu fiziksel özelliklere, yani aradaki yalıtkana, D mesafesine ve levhaların alanına bağlı olacaktır. Tabi sığaçlar her zaman böyle paralel levhalı olmaz. Bazen de burada gördüğümüz gibi küre şeklinde sığaçlardan bahsederiz. Daha önceki konularımızdan biliyoruz ki küreler yükleri paylaşırken yarı çapları ile orantılı paylaşıyorlardı. Bu yüzden küre sığacında kapasitesi C eşittir. Yarıçapla orantı olduğu için yukarı yazıyoruz. Aşağı kısma da K yazıyoruz. K nedir gençler? K da sabit.
Ortamın sabiti olacak. Yani ne kadar büyük yarıçap varsa o kadar fazla yük depolayabilir diyeceğiz. Peki sığaçlar ne kadar yük depolar? Neye göre hesaplarız? Şimdi buna bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar artı ve eksi yüklü bir pilimiz var. Pil bağlanmış. Pilin bu noktasına A, buraya B noktası dersek. Harflendirdiğimizde sığacımız da A ve B noktası arasında kalır. Sığacın üzerine A B arasında bir voltmetre bağlarsak bu voltmetre de yine pille aynı kapasiteyi gösterecek. Yani bir voltu bize gösteren şu bir voltsa bunda bir volt olması lazım. Depoladığımız yük miktarı ise sığamız çarpı potansiyel farkımız hesaplanacak. Sığacın uçları arasındaki potansiyel farkı bunu çarpı gösterebileceğiz. Bunu bazı öğrencilerimiz Q eşittir civa ile, bazıları cıvık şeklinde ezberliyorlar. Ama mantık kullansam daha güzel olur. Mesela C büyükse daha çok depolarsın. Pilin büyükse daha çok depolarsın diyeceğiz. Şimdi buradaki birimler önemli. Q'nun birimi yük olduğu için Coulomb. C'nin birimi ise bunu yeni öğreniyoruz. İsmi Farad. V'nin birimi ise volt cinsinden çıkar. Bu yüzden biz burada gençler eğer bir faradı tanımlamak istersek eşittir. Voltu karşıya bölme olarak attığınızda bir farad eşittir bir coulomb bölü bir volt çıkar. Bu da şu anlama gelir. Bir sığaç eğer bir voltluk potansiyel farkla bir coulomb yük depolayabiliyorsa bunun sığası bir faraddır diyoruz. Yani bir sığacın depolu yük miktarını biz Q eşittir C çarpı V formülüyle hesaplayıp yorumlayabiliriz. Şimdi gelelim gençler şuradaki biraz yorum yapmaya başlayalım. Artı eksi dedik. O zaman sığacın da bu levhası artı yükleniyorken karşı levhasında eksi yüklenmesi gerekiyor. Yani bir artı bir eksi olacak bunlardan. Arada depolu yük miktarına bakarsak da şu artı olan levhamız eğer artı Q kadar yük depoluyorsa hemen karşı tarafındaki eksi yüklü levhamız da eksi Q kadar yük depolar. Potansiyel farkı ise burası A noktası, burası B noktası olsun. Aynı şekilde burası A, burası B noktası olacağı için pilde ne kadar potansiyel varsa buraya bağladığınız voltmetrede o kadar potansiyel farkı ölçer. Örneğin buradaki pilimiz diyelim ki on iki voltluk bir pil olsun. O zaman voltmetre neyi gösterecek bize? Aynı şekilde on iki voltu gösterecektir. Şimdi bunu kullanarak aşağıdaki şu parçayı doldurmaya başlayalım. Levhaların birinde artı Q kadar yük depolanıyor ise diğer levhamızda eksi Q kadar yük depolanmış olur. Bu yüzden iki levhada depolanan toplam yük miktarı sıfır olur.
Yani biz buna daha büyük bir pil taksak, voltu büyütsek, mesela birinde artı Q, diğerinde eksi Q varken toplamları ne kadar çıkıyor? sıfır. Pili büyüttük, daha çok depoladık. Artı yükümüzde artı iki Q, diğerinde de eksi Q olacağı için toplam yine sıfır olarak çıkar, yani değişmez. Toplam yük miktarımız sıfır. Bir levhamızda artı varsa diğerinde eksi depolanacak. Birinde artı iki varsa diğerinde eksi iki depolanacak. Toplamları hala sıfır olarak kalmaya devam edecek. Gelelim şu yorumları yapmaya. Bir sığacımız var. Bir pil bağlanmış. D kadar mesafesi var. Sığacın levhaları arasındaki D mesafesi artarsa ne olur diye sormuşuz. Sığacımızın sığasını C ile gösteriyoruz. C de eşittir epsilon çarpı A bölü D idi. Eğer D mesafesi büyürse biliyoruz sığamız ne olacaktır? Sığamız azalacaktır. Önce bunu anlayacağız. Arkasından şuna bakacağız. A noktası ile B noktası arasındaki potansiyel fark V kadar. Sığacımızla A B arasında, o zaman bunun da levhalarının potansiyel farkının V kadar olması gerekir. Mesafeyi büyütsek bile burada bir pil kullandığımız için bir gerilim kaynağımız var. Bu yüzden gerilimimiz değişmez. Aynı gerilim elimizde kalmaya devam eder. İkinci yorumumuzda ise şundan bahsetmişiz. Levhalar arasındaki elektrik alan nasıl değişir? Elektrik alan burada artı levhamızdan eksiye doğru gidecek şu şekilde. Elektrik alanımız var. Levhalar konusundan da biliyorsunuz. Elektrik alan levhalarımızda E eşittir V bölü D ile hesaplanıyordu. Bu yüzden D mesafesi büyürse elektrik alanımız azalacağı için bu şekilde D'yi büyüttüğümüz zaman elektrik alanımız da azalmış olur. Gelelim sığaç depolayacağımız yük miktarı. Şimdi bir sığaç yükünü şöyle hesapladık. Q eşittir C çarpı V idi. Mesafeyi büyüttüğümüz zaman kapasitemiz yani sığamız azalmıştı. Volt ise yani gerilim sabit kalmıştı. Çarpılan ibarelerden biri küçülüp biri sabit kaldığına göre çarpım sonucu da küçülecektir. Yani Q miktarımız, yük miktarımız azalır deriz. Gelelim üreticinin gerilimini artırırsak ne olacağını. Sağa bakalım. Sağı şöyle buluyorduk. Epsilon çarpı A bölü D ile bulabiliyoruz. Gerilimi arttırdığımız zaman sığacın hiçbir fiziksel özelliği değiştirmediğimiz için yani epsilon aynı kalacak, A aynı kalacak, D aynı kalacağına göre sığamız değişmez diyeceğiz. Burada yapacağımız bir hata belki şu olabilir. Q eşittir C çarpı V olduğunu biliyoruz. E, şöyle düşünüyorsunuz bazen, eğer biz V'yi büyütürsek Q büyüyecek, C değişecek gibi düşünebiliyorsunuz. Böyle bir şey kullanmayacağız. Çünkü bir sığacın sahip olduğu sığ hızı sadece fiziksel özelliklerine bağlı. Yani yalıtkanlık katsayısına, alana ve levha arasındaki mesafeye bakacağız. Bu yüzden değişmez diyeceğiz. Depolanan yük miktarına bakalım. Bunun biz C çarpı V olduğunu biliyoruz. Şimdi biz sadece gerilimi büyüttük. Bu yüzden V büyüdü. Sığ değişmedi. Sabit kaldığına göre yük miktarımız da daha çok depolayacağımız için artar diyeceğiz.
Bazen de grafik soruları karşımıza çıkacak. Grafiklerde Q V grafiğine dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu grafiğimizde gençler Q eşittir C çarpı V olduğunu biliyorsunuz. C V olduğuna göre hiç gerilim yoksa, yani potansiyel fark sıfırsa hiç yük depolanmaz. Potansiyel farkımız büyüdükçe depoladığımız yük miktarı da bununla doğru orantılı bir şekilde artar. Yani biz şu kısma Q dersek grafikte denk geldiği yer diğer tarafta V olacaktır. Yani bir voltta bir Q kadar depolamış olalım. Grafiğin eğimi bize sorulabilir. Eğimde şöyle bir işlem yapacağız. Eğimi biliyorsunuz, bu açının eğimini almamız gerekiyor. Buraya alfa dersek eğim karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Alfa açısının karşısında yük yani Q var. Komşusunda ise V yani potansiyel fark var. Bu yüzden eğimi veren ifade Q bölü V olur. Bu da bize sığacımızın kapasitesini yani sığasını verir. Yani şöyle söyleyebiliriz. Ne kadar büyük eğim varsa o kadar büyük kapasitemiz var. Gelin grafiğin alanın bize neyi verdiğine bakacağız. Buradaki alanı hesaplarken iki tane ifadeyi çarpıyoruz. Q V'yi çarpacağız. Yani Q V çarpımıyla buradaki alanı bulacağız. Daha önceden biliyoruz enerji yani potansiyel enerji eşittir Q çarpı V. Bu yüzden buradaki alan bize sığacın depoladığı enerji verecektir. Üçgen alan olacağı için de taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağız. Tabanımız ya da yüksekliğimiz Q çarpı V bölü iki bize enerji miktarını verecek. O zaman ne kadar büyük burada bir alan varsa o kadar fazla enerjimiz olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber örneği biraz daha genişletmeye çalışalım. Diyelim ki bir sığacımız daha var. Onun da grafiği şu şekilde. Sığaçlarımızı şimdi isimlerini yazalım. Bunlardan biri A sığacı, diğeri B sığacı olsun. Mesela buna buna B dersek. Eğim olarak baktığımızda A sığacın daha büyük bir eğim olduğuna göre A'nın kapasitesi B'ninkinden daha büyük. Bunu yazabiliyoruz. Aynı gerilim altındaki depoladığı enerjiye bakarsak da B'nin sağladığı enerji şu alan kadardır. Ama A'nın grafiğine baktığımız zaman A'da daha büyük bir alan görüyoruz. Yani şu alanın tamamı arkadaşlar A'nın enerjisini veren alan olacaktır. Yani aynı gerilim altındayken de A'nın sağladığı enerji B'ninkinden daha büyük olur. Ö S Y M bu şekilde soruları çok seviyor. Yani yorum yapılan soruları çok seviyor arkadaşlar. Burada elimizde bir elektrik devresi var. Bir pilimiz var. Artı eksi olarak bağlanmış. Şu noktaya A, bu noktaya B noktası dersek. Lambamızın da burasına A, sağ tarafına B noktası yazabiliriz. Burası bir volt olduğuna göre lambamız da bir voltluk gerilime sahip. B lambasının yanmamasının hiçbir sebep yok. B lambası üzerinden akım geçebilecek. Akım geçtiğinde B lambası etrafına ışık verebilecek diyeceğiz. B lambası yanabiliyor. Yalnız üst taraftaki kola bakarsak yine burası A, burası B noktası olur.
Sığaç ve buradaki A lambasının toplamdaki gerilimi paralel bağlandığı için de V kadar olacaktır. Ya burada bir gerilim yine var. V kadar bir gerilime sahibiz. Ancak sığaçlar akım geçirmesi amaçlanan aletler değiller. Sığaçlar yük depolayan aletler ve aradan yalıtkan malzeme var. Yalıtkan olduğu için sadece dolana kadar akım verecektir. Dolduktan sonra A lambası yanacak mı? Işık verecek mi? Vermeyecek. A lambası yanmayacağı için buradaki bir V'lik gerilimin tamamı da sığacımıza kalacaktır. Yani sığacın gerilimi ne kadar? Pilinki ile aynı olur. Çünkü A lambasının akım geçmiyor. Akım geçmediği için hiçbir şekilde gerilim olmayacak. Bütün gerilim C'de kalacaktır. Yani bu sistemde B lambası yanacak, A lambası yanmayacak ve A lambasının gerilim olmayacağı için de bütün gerilim C kondansatöründe olarak kalacaktır. Sonuç olarak sığacın bağlı olduğu koldan akım geçmez arkadaşlar. Peki sığaçlar günlük hayatta nerelerde kullanılıyorlar? Sığaçlar çok hızlı bir şekilde yük boşaltabilir. Dolması biraz yavaştır ama yük boşaltması çok hızlı olur. Mesela fotoğraf makinesi flaşlarında önce yük depolanır yavaş yavaş, sonra bir anda yük boşalacağı için çok kuvvetli bir ışık verecek bize, flaşlarda kullanılıyor. Hoparlörlerde kullanılacak. Bilgisayarların klavyelerindeki tuşların alt taraflarında kondansatörlerimiz var. Bunlarda kullanılıyor. Radyoların frekans alıcılarında var. Elektronik devrelerin birçoğunda var. Bu yüzden elektronik cihazlarda sığaçlar kullanılır. Sığaçlarla ilgili bilmemiz gerekenler bu kadar. Bazı test kitaplarında göreceksiniz sığaçların seri paralel bağlanması ile ilgili sorular çıkacak. Onlar eski müfredatta kaldı. Yeni müfredatta böyle sorularla karşı karşıya kalmayacağız arkadaşlar. Konunun soru çözüm videosunu da yakın zamanda paylaşacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.